Arkadaşlar, ben Muhammed. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Minecraft'ın dokuzuncu bölümüyle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar. En son demir farmı yapıyorduk bildiğinize göre. Burada avuç düşmüş lan. Evet arkadaşlar, yani burada burası ne kadar olmuş? O bir tane demir çıkmış, çok iyi. Kask falan çok iyi. Arkadaşlar buraya bir tane demir farmı yaptım. Ama çalışmıyor. Arkadaşlar ben bu demir farmını YouTube'dan izleyerek yaptım. Ben bunun yönetmeninin ta ebesinin dört... Arkadaşlar bak bir küfür ederim. Oğlum bu ne lan?
Bir küfür ederim.
Yaptım olmadı.
Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Aşağıda da köyler var.
Ayıp ya.
Burada zombi var. Videodakinin aynısını yaptım. Bu ne? Ne gelince bu ne ya? Arkadaşlar neyse bu arkadaşlar bu arada bana çok güzel yorum atan çok güzel yorum atmışsınız. Serimi çok beğenmişsiniz. Arkadaşlar o yorum atanlardan şöyle iki tanesini ekrana atayım. Şu anda görüyorsunuz. Bu kişilere çok teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle yardım etmeye devam ederseniz şöyle abone olanları böyle falan koyarım. Yani işte gördüğünüz gibi. Mob farmına adam gelmiş. Lan nerede? Geldi. Hiç endirmen. Arkadaşlar çok hızlı geçiyor oğlum zaman. Arkadaşlar bu bölümde aklımda ne vardı?
Ee, bu bölümde aklımda... Dur ben bir düşünüp geleyim. Arkadaşlar bu bölümde setimi demir, altın ya da elmasa dönüştüreceğim. Ve zümrütlerle kendime büyü basacağım. Arkadaşlar ilk önce zümrüt kazmak için bize çubuk lazım. O yüzden okçudan zümrüt alıyoruz. Şu büyük ağacı keseceğim. Arkadaşlar hızlandırmayı bulursam hızlandırarak yapacağım. Bir sürü kılıcım var. Ama bir tane bile baltam yok. Çubuk. Çubuğum bile yok. Bir sürü cam kazmıştım arka planda. on iki tane daha var. Bu camları ne yapacağım lan ben? Boşuna. Aman. Bana çubuk lazım. Böyle şu bir sürü ağaç çekeceğim. Burada balta var. Lan çubuk yok. Neyse şu anlık bu baltayla ilgilenelim. Yemeğim, yemek. Hadi. iki x'i de izleyeceksiniz şimdi. Hadi.
Öğrenip iki x yapacağım arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, iki x izlediğiniz. Bu ağacı geri ekmek var sırada. Şu tohumlar bir gitsin, geliyorum. Arkadaşlar hepsi gitmedi, yedi taneye de yükseldi. Bakayım hepsi gitmeden oluyormuş. Tamam. Arkadaşlar ben yeni balta yapıp yeni balta yapacağım. Bir tane bir stek elli dört tane oldu. Arkadaşlar şu iki balta bitene kadar da iki balta bitsin, öyle kaydı başlatacağım. Şu ağaçları bir daha keseceğim. Hadi görüşürüz, bay bay. Pardon, bay bay değil lan. Daha bitmedi arkadaşlar. Şu ağaçları kesip geliyorum. Dur önce uyuyayım.
Ah, uyandım be. Sabah olmuş. Hadi arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir sürü odunlarımızı kırdık arkadaşlar. Bakalım. İlk baltalar da yok oldu. Bir sürü balta yaptım. Şöyle azıcık da bundan kırdım. Yani envanteri full kaplıyor. Arkadaşlar. Dans çok önemli. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koy. Heh, sadece odunlar. Arkadaşlar bunların dönüşmesi çok uzun sürecek. Ben dönüştürüp geleyim. Arkadaşlar bu şekilde çıktı. Bu video buraya kadar da arka planda ben dönüştürürüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Bay bay.